Altına yorum yazma ha. Arkadaş geldi bana bir parça dedi.
Beni denediler falan.
Başka parça çıktı dedi.
Aracımızın sol çamurluğu boyalı, sol arka çamurluğu boyalı, sağ tarafında ön çamurluğumuz boyalı, arka bagaj kapağımızda boya var.
Tamam. Tamam, doğru. Şunda boyası göçük düzeltme var diye biliyordum ama.
Yok, bu boyalı. Ee, ön arka tamponlarımız değişen. Şasede, podyede herhangi bir sıkıntısı yok.
Yok. Tamam.
Arabada dört parça boya var. Büyük ihtimalle bir parça diyelim de gerisini abi bulsun mu acaba diye düşündüm.
Sol çamur. Yo, ben çamurlu, bir de sol arka çamurlu. Şey var diyor değil mi?
Bagajda var ha.
Daha mı şimdi söylüyor bak. Kapıdayken öyle bir şey söylemedi. Herhalde abi bizi trollemek istedi. Bir parça boya var. Bakalım üç dört parça bulacak mı diye. Başka sormak istediğin, yine böyle beni aldatmak istediğin bir şey var mı abi?
Yok abi, teşekkür ederim.
Abi önceden gelmişti ya buraya.
He.
Bana dedi ki arabada bir parça sol çamurlukta boya var dedi.
Evet.
Ben de dedim ki olabilir abi dedim, içeri alalım bakalım dedim yani. Ne varsa söylerim sana.
Dur. Altına yorum yazma ha. Arkadaş geldi bana bir parça dedi.
Beni denediler falan.
Başka parça çıktı dedi.